Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz otuz beşinci bölümünde üç D Yayınları A Y T Geometri Soru Bankası'ndan bir çemberde uzunluk sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Dar açılı A B C üçgeni ve bu üçgenin O merkezli çevrel çemberi çiziliyor. O noktasından çizilen dikme A B'yi D ve çemberi E noktasında kesiyor. A B kesişim E C eşittir F noktası ve A B eşittir yirmi santimetre, A C eşittir on sekiz santimetre, B C eşittir on iki santimetre olduğuna göre D F kaç santimetredir diye sormuş. Şimdi burada çizim kolay olması açısından önce A B C üçgeninin çevrel çemberini çizerek başlayacağım. Yani önce rastgele bir tane çember çiziyorum buraya. Bu bir A B C üçgenin çevrel çemberi olduğunu söylemiş ve dar açılı bir üçgen. Ona uygun çizmeye çalışalım. Burada gördüğünüz gibi B C kenarı diğerlerinden biraz daha kısa. Ona uygun çizmeye çalışacağım. Yani şöyle bir A B kenarı olmuş olsun burası. B C kenarı gördüğünüz gibi biraz daha kısa olduğunu söylüyor. Buraya da birleştirirsek yaklaşık olarak böyle bir çizim olmuş olsun. Yani şurası örneğin A B kenarı olmuş olsun. Buraya da C dediğimizde yaklaşık olarak böyle bir üçgen çizmiş olduk. Şimdi A B uzunluğunun yirmi olduğunu, A C uzunluğunun on sekiz olduğunu ve B C'nin de on iki santimetre olduğunu soruda söylüyor. Daha sonra bu çemberin merkezinin O noktası olduğunu söylemişti. Burada bir O noktası belirledik. O noktasından e, A B'ye çizilen dikme e, A B'yi D noktasında ve çemberi E noktasında kesecek. Dikmeyi çizebilmek için buradaki yirmiyi siliyorum şimdilik. Buradan bir tane dikme çizdim. Bu dikmenin e, kestiği, A B'yi kestiği noktaya D noktası ve çemberi kestiği noktaya da gördüğünüz gibi E noktası demiş. Daha sonra e, burada A B ile E C'nin kesişiminin F noktası olduğunu söylüyor. Demek ki ben E C'yi çizmem lazım. E C'yi burada birleştirdim. E C doğru parçasını çizdik. E C ile A B'nin kestiği noktaya da gördüğünüz gibi F noktası demiş. E, soruda biz şunu biliyoruz. Bir kere burada çemberin merkezi O noktası olduğuna göre O noktasından A B kirişi indirilen dikme iki eş parçaya böler kirişi. Yani buralar gördüğünüz gibi burayı on on diye iki eş parçaya bölecek. A B uzunluğu toplamda yirmi idi. O yüzden şurası on olmuş oluyor. Şimdi bir kere burada merkeze inilen dikme kirişi iki eş parçaya bölüyorsa burada A E yayı ile E B yayı da birbirine eşit böler. Yani A B'yi de ortadan bölmek zorunda. Nedeni şu. E, ben burada örneğin O ile A'yı birleştirirsem, aynı şekilde O ile de B'yi birleştirirsem burada çizdiğimiz A O B üçgeni ikizkenar olur. Çünkü inilen dikme tabanı iki eş parçaya bölüyor. Demek ki burası da açıortay olur. Burada gösterdiğimiz açılar merkez açı olduğu için bu açıları gören A E yayı ile E B yayı da merkez açılardan dolayı birbirine eşit olmuş olur. E burada A E yayı ile E B yayını gören çevre açılar da birbirine eşit olur. Yani A E yayını gören buradaki A C E açısıyla e, burada gördüğünüz e, E C B açısı da yine yani E B yayını gören bu açı da eşit olur. Bu sayede gördüğünüz gibi buradaki C F A B C üçgeninin açıortayı oldu. Şimdi iç açıortay teoremine göre kolların oranı tabanların oranına eşit. Onu hemen yan tarafa yazalım. Yani on sekiz bölü on iki eşit olmalı A F bölü gördüğünüz gibi F B'ye. E buradan A F bölü F B oranı buradan bulabiliriz. Yani A F bölü F B oranı burada sadeleştirme yaptığınızda gördüğünüz gibi her iki tarafı altıya bölersem burada üç bölü iki oranı gelmiş oluyor.
E, o zaman A F uzunluğuna ben örneğin burada üç K dersem F B uzunluğu gördüğünüz gibi iki K olmuş oluyor. E, buradan sonra A F uzunluğu üç K, F B uzunluğu da iki K olduğuna göre, yani burası üç K burası iki K ise A B uzunluğu toplamda beş K oluyor. E, A B uzunluğu eşittir beş K, soruda zaten yirmi olarak verilmiş. beş K yirmi ise K buradan gördüğünüz gibi dört olarak gelmiş oluyor. E, K dört ise e, ben buradan A F B, A F ile ve F B'yi bulabilirim. A F üç çarpı dörtten on iki santimetre ve aynı şekilde F B uzunluğu da sekiz santimetre gelmiş olur. O zaman A F uzunluğu e, burada on iki santimetre ise D F uzunluğuna iki, F B'yi de zaten sekiz bulmuştuk. E, yani her şey bu şekilde oturmuş oldu. Zaten soruda bize D F'yi sorduğu için cevap gördüğünüz gibi iki santimetre gelmiş olur. O yüzden cevabımız C seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.